Hadi bekletme insanları.
Ikigai.
Her sabah uyanmamızı ve güne devam etmemizi sağlayan güç.
Aynen öyle. Biz de işimize bu felsefeyle bakıyoruz. Her sabah bizi yatağımızdan uyandıran ve devam etmemizi sağlayan bir güçle. Bu yüzden kendini yenilemeye adamış, tekrarlamaktan kaçınan bir iş felsefesi benimsedik. Online bir alışveriş sitesi olarak yatırımlarımız her zaman teknoloji ve bilişim üzerine olacak.
Bu nokta bizim için çok önemli. Dünyanın her yerine satış yapabilmemiz için sınırları kaldırmamız gerekiyor. Bununla ilgili somut bir planınız varsa duymak isteriz.
Tabii ki. Ben İngilizce de devam edebilirim eğer hızlandıracaksa.
Yo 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 yo. Yo. Onu Amerika'ya geldiğimizde konuşuruz. Kendi ülkemizde, kendi dilimizden devam edelim.
Tamam o zaman.
Thank you. Robert hayranlık uyandıran bir sunum olduğunu belirtmemi söyledi. İşinize duyduğunuz duygusal bağ ve vizyoner bakış açınız takdire şayan. Genelde bu ikisini bir arada bulmak biraz zor oluyor.
Teşekkürler.
Öyleyizdir. Bu arada bugün Rıfat Beylerle de bir görüşmemiz olacak biliyorsunuz.
Tabii tabii, siz onlarla görüşün. Bilahare toplantının sonucunu bize bildirirsiniz. Gerekirse sizle birlikte tekrar bir toplantı yaparız.
Yarın da bizim ofiste son olarak bir nihai kararımızda görüşmüş oluruz. Tabii. Peki.
O halde ben sizi geçireyim.
Thank you. Thank you.
Memnun oldum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de.
Ben memnun oldum.
Teşekkür ediyoruz.
Thank you. Thank you. Nice to meet you.
Teşekkür ediyoruz.
Thank you very much.
Teşekkürler.
İşte afiyet olsun.
Rıza Bey,
Doktor hanım. Hayırdır?
müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Olur tabii. Ee, şöyle dışarıda ağırlayayım ben sizi. Ne içersiniz, çay kahve?
Sizin şu meşhur Türk kahvenizden içerim.
Tabii. Nasıl olsun?
Sade.
Oğlum, size güzel bir kahve yap bakayım. Bak boşları da buraya bırakıyorum, buradan alırsın.
Hemen abi.
Buyurun.
Kerem Bey, tekrar tebrik ederiz.
Ben de tebrik ederim. Ya sunum gerçekten çok başarılıydı. Başarılı olacağını biliyordum ama bu kadarını beklemezdim.
Yalnız sen de farkında olmadan destek olmuş oldun.
Ha evet ya kitabı okumuştum daha önce ama böyle bir anda kullanmak hiç aklıma gelmemişti.
İşte ona iş refleksi derler Ayşe Hanım.
Baksana herkes çok mutlu.
Hı.
E işler senin için yoluna giriyor. E ben de derslerime devam ediyorum. Sürpriz bir şekilde reklam anlaşması yaptım.
Evet, sonuçta hedeflediğimiz buydu hep.
Haklısın. Birbirimize ihtiyacımız kalmıyor artık.
Hiç o açıdan bakmamıştım.
Kerem, hadi abi terasa gidelim.
Gelmiyor musun?
Yok ya siz gidin. Ben zaten ders çalışacağım ya. Bir saat dersim var. Ondan sonra uğrarım belki.
Kolay gelsin.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Buyurun abi. Afiyet olsun.
Gerçekten de dediğiniz kadar varmış.
Dedim ya öyle babadan kalma bir meziyet işte.
Ben sizi daha fazla tutmadan konuya gireyim.
Doktor hanım eğer mesele geçen günse...
Hayır değil. Son seansı iptal etmişsiniz. Tedaviyi yarım bırakmışsınız.
Ya bu saatten sonra ben sizin yüzünüze nasıl bakayım ya?
Ben işin siz boyutuyla ilgileniyorum Rıza Bey. Birlikte çok güzel yol kat ettik. Bu gibi durumlarda böyle askıda kalan seanslar ileride daha kötü durumlara sebebiyet verebilir.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de çok çaba sarf ettiniz, emek gösterdiniz yani. E ben de alacağımı aldım. Bundan sonrasını ben kendim hallederim.
Ben sizi zorla getiremem tabii ama en azından ilaçları hemen bırakmayın. Kademeli olarak bırakmanız daha faydalı olacaktır. Böyle ani bırakmalar huzursuzluklara ve patlamalara yol açar. Ben size son reçetenizi de vereyim. Dediğim gibi kademeli olarak bırakın.
Tamam.
Son bir şey Rıza Bey. Bence sizin ihtiyacınız olan şey çift terapisi. Bunu bir düşünün derim.
Sağ olun doktor hanım. Bundan sonrasını ben hallederim. Bence bizim öyle çift terapisine falan da ihtiyacımız yok. O meseleyi de halledeceğim ben.
Peki.
Hayırdır nereye? Ama bizim kahvemiz de öyle yarım bırakılmaz.
Peki.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Kıvırcık! Kıvırcık! Gel gel gel. Gel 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 gel. Vay kardeşim benim be. Ne yapıyorsun ya? Görüşemedik bayağıdır.
Görüşmemiz mi gerekiyordu? Ufaklık.
Lan oğlum bir çay kahve ısmarlayayım ondan diyorum ben. Geç otur. Otur, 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 otur. Heh. Ne içiyorsun? Çay, kahve?
Yok ya ben partiye gidiyorum. Partiden sonra.
Ya bırak şimdi partiyi ya. Allah'ım sen bütün gün çalışmaktan yemek de yememişsindir şimdi. Açsındır.
Yok ya ben partiden sonra yiyeyim.
Lan oğlum bırak şimdi partiyi martiyi ya. Öyle ne olduğunu bilmediğin şeyleri yeme. Yeme. Bak. Bak, bak, bak. Bak ne var burada. Hmm, mis gibi anne böreği be. Bak şu alttakiler ıspanaklı, üsttekiler peynirli. Şunlar da poğaça. Al hangisinden istersen. Sana özel ha, ikram.
Nereden lan bunlar?
Evden lan. Annem yaptı vallahi. Al, al. Al bak, al.
Bırak şimdi.
Mis gibi olmuş ha.
Yok sağ ol. Ben içindeki besin değerlerini görmediğim şeyleri yiyemiyorum Panço.
Bu ne demek lan?
Yani şöyle yağ oranı, kalorisi ne, protein değeri kaç, bunları görmeden yiyemiyorum. Yani paket olsa bir nebze paket, paketin üstünde yazıyor. Paketin üstünde yazıyor.
Çok pis elimde kalacaksın Kıvırcık bak demedi deme. Paket nedir ya? Paketi mi yiyeceksiniz ne yapacaksınız anlamadım ki. Ha, paket lan. Onun için de para gerek ki. Alo Sabri. Hazırlan yemek işine giriyoruz.
Ben hazırım abim zaten. O günkü böreklerle alakalı değil mi?
Aynen oğlum ya. Vallahi bir şeyler söyledin ya hepsi doğru çıktı.
Abi benim kafa basıyor ya bu işe. Zaten işin moda moda olması da böyle ayrı bir motive kaynağı. Yani ayrı heyecanlandırıyor beni.
Sabri coşma. Coşma hemen coşma. Bak şimdilik şu kadar ipucu vereyim. Sermaye senden, emek benden.
Dur bir dakika abim bir dakika. Tamam abim sen. Sen akşam gel bir konuşalım iyice olur mu?
Oğlum şimdi Kadir abi falan dışarıda buluşalım ya. Vallahi sorun olmasın.
Abi burası benim de evim ya ne olacak? Sen zaten moda mı dedin kalbimi çaldın benim. Ben orada çalışmak için canımı veririm abi.
Tamam Sabricim tamam tamam coşma. Akşam görüşürüz. Sen niye nefes nefesesin lan?
Yok bir şey abi yok bir şey tamam. Sen akşam gel konuşalım tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi. Güzel hadi bakalım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?